Arkadaşlar, Cenab-ı Allah'ın işi. Her taraf yanmış. Sadece yeni doğan bir oğlakla annesi. Sadece bir ağacın altında. Altında bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bakın. Evet. Evet, bakın. Şimdi arkadaşlar durumu, vaziyetini görün arkadaşlar. Üstümüzde hep battı. Bak arkadaşlar. Allah'ım, bunları yapanları Cenab-ı Allah'ım kahır ismiyle kahırlasın. Lanetlesin. Gel. Gel bakayım buraya. Gel. Gel canım. Gel bak. Arkadaşlar, bu videoyu fazla izletemeyeceğim. Çünkü oğlağımızın gel bakayım. Çıkarabilirsek çıkaracağız. Üzerimize gitti.